Tutkudunyası Klitoris Uyarıcılı, 10 titreşimli ruj görünümlü mini vibratör. Estetik tasarımı ve gizlilik avantajı ile öne çıkan özel bir kişisel masaj cihazıdır. Gerçek bir kozmetik ürünü gibi tasarlanan bu şık vibratör, altın renkli gövdesi ve kırmızı ucu ile dikkat çeker. Kompakt yapısı sayesinde günlük kullanımda ve seyahatlerde yanınızda kolayca taşınabilir. Suya dayanıklı tasarımı, kompakt boyutu ve güçlü titreşimleri ile kişisel bakım rutininize zarif bir dokunuş katıyor. Sadece 28 gram ağırlığında olan bu hafif cihaz, klitoral uyarım için özel olarak tasarlanmıştır. 10 farklı titreşim modu ile size çeşitli haz seçenekleri sunar. USB üzerinden kolayca şarj edilebilir, laptop, araç içi priz veya adaptör ile pratik kullanım sağlar. Sessiz motoru, cihazı dikkat çekmeden kullanmanıza imkan tanır. Gizlilik ve estetiği bir arada sunan bu ruj tipi mini vibratör, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli kullanıcılar için ideal bir tercihtir. Kompakt boyutu ve güçlü performansı ile kişisel bakım rutininize zarif bir dokunuş katar. Ürün özellikleri arasında gerçek ruj tasarımı, su geçirmez yapı, sessiz motor ve taşınabilir hafif form bulunur. Klitoral kullanım için özel olarak geliştirilmiş olup, cilde dost yapısı ile güvenli ve hijyeniktir. Tutkudunyası, estetik, gizlilik ve maksimum haz bir arada. Kompakt tasarımı, güçlü titreşimleri ve şık ruj görünümü ile kişisel bakım rutininize zarif bir dokunuş katıyor. Şimdi deneyin ve Tutkudunyası farkını hissedin.